Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 8. mektubu okuyor olacağız. İlk 7 mektupta zamanın yönetiminden başlayıp istikrarlı olmaktan bahsettik, dostluk kazanmak üzerine bahsettik, kaba güruhun yönetiminden bahsettik en son. Bunları adım adım aslında listelemek gerekiyor. Yani her mektubun bize söylediğini en azından 2-3 cümleyle sürekli beynimize, hafızamıza kaydedersek ilerleyen zamanlarda belirli bir problemle karşılaştığımızda veya ilerlememiz gereken bir an olduğunda hemen mektuplarla alakalı öğretinin aklımıza gelmesi gerekiyor. Kimse size bu mektupları ezberleyin demiyor. Kimse sadece Seneca'nın mektuplarıyla hareket edin de demiyor. Sadece yol gösterici olması açısından bunu kıymetli görüyoruz ve paylaşımda bulunuyoruz. Bugün bu mektupta da söylüyor ve Seneca'nın ısrarla söylediği bir şey var. Önce ben yapıyorum diyor. Yani ben burada yapmadığım hiçbir şeyi sizden istemiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde Seneca da Lucilius'undan kendisinin yapmadığı hiçbir şeyi istemiyor dikkat ederseniz. Yani bence müthiş bir öğreti göstergesi. Ne demek bu? Eğer siz bir şeyi uygulayabiliyorsanız ancak onu insanlara satabilirsiniz. Aksi halde hem teoride hem pratikte bunları yapamıyorsanız o zaman problemli bir kişi olarak görülürsünüz ve insanlar söylediklerinizi çok dikkate almazlar. Ve bunun için de ekstra çaba gerekir bu arada. Çok kolay değil yani bir çizgide durabilmek. Şimdi 8. mektup ne diyor? Sen mi benim kalabalıktan kaçmamı, bir kenara çekilip vicdanımla baş başa kalmamı istiyorsun? Peki iş üstünde ölmeyi buyuran o ünlü kurallarınız nerede kaldı öyleyse? Tamam, kenara çekilelim. Vicdanımızla baş başa kalalım, kendimizi geliştirelim. Kalabalıktan kaçmamızı söyledik ama Lucilius hocası ne demiş? Sen de kalabalıktan kaçmalısın, kenara çekilmelisin diyor. Şimdi kalabalıktan çekilmek başka bir mevzu ama kıyaslama yaptığınızda sürekli insanları eğitmeye, öğretmeye, en azından buna aday olan kişilere karşı, değil mi? Yani orayı bir kaba güruh olarak görmemeliyiz. Eğitim almak isteyen bir ekip var ve siz burada eğitici rolündesiniz. O zaman ne yapmanız gerekir arkadaşlar? Onları eğitiyor olmanız gerekir. Çünkü buna adaylar. Ve kendisine diyor ölene kadar çalışmak. Ya bu herkes için çok kolay olmayabilir. Bazıları emekli olduktan sonra çok ferah bir hayat yaşamak ister. Ama kimisi de o aşkla, değil mi? Aşkla koşan yorulmaz diye bir söz var ya. Kimisi de o aşkla ölene kadar, yani son anı geldiğini hissedene kadar bunu yapmak istiyor. Ben bunlardan biriyim açıkçası. Yani son ana kadar çalışmayı, bir şeyler öğretmeyi, bir şeyler öğrenmeyi, okumayı çok istiyorum. Sizlere de önerim budur yani. Yani şöyle bir söz de var ya, hani hiç ölmeyecekmiş gibi çalışmak ama bunu tabii ki etrafınıza yardımcı olarak gerçekleştirmek gerekiyor. Bakın hep sürekli aynı yerlere geliyoruz. Mektuplar artık yavaş yavaş üst üste biniyor olacak. Öğreti çünkü bir tane. Şimdi ben sana öğüt verdiğimi sandığın ilkeye sığındım. Daha çok sayıda insana faydalı olabileyim diye kapadım kapılarımı. Şimdi bazen insanın özellikle akademide kendi içine kapanması gerekir. Neden? Çünkü öğretisi Etmeyebilir. Şimdi bir öğrenci grubu var buradalar diye düşünelim ve gerçekten olduğunu düşünüyorsunuz. Beyin hacimlerinin de sizden yüksek olduğunu düşünüyorsunuz. Genelde öyle öğrenci ekibi geliyor ya. Siz buradasınız. Öğrenciler yavaş yavaş sizi yakalamaya başladığında siz eğer kendinizi geliştirmiyorsanız öğrenci sizi geçecektir. Öğrenci sizi her zaman geçmeli zaten. İyi bir öğreticiyseniz. Ama kendinizi geliştirmiyorsanız, öğrenci ekibine yeni bir şey öğretemiyorsanız o zaman problem var demektir. Seneca bile 55-60 yaşında hala ne diyor? Daha çok sayıda insanı faydalı olabileyim diye. Ne yapıyor? Akademik işler üretmeye çalışıyor. Yeni kitaplar yazmaya çalışıyor. Yeni oyunlar yazmaya çalışıyor vesaire. İşsiz, avare kaldığım bir günüm bile yok. Bakın zamanın yönetimi. Gecenin bir kısmını çalışmayla geçiriyorum. Uykuya ayıracak vaktim yok ama uyku bastırıyor diyor. Yani bu uyku problemi, neden uyuyoruz sorusu bütün felsefecilerin, bütün bilim insanlarının uğraştığı, savaştığı bir iş. Aristoteles'in bir olayı var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani elinde kitap varsa bir yerine de ağırlık koyuyormuş. Eğer uyku çökerse o ağırlık da düşecek ya. Sonra bir daha uyanıp tekrar okumaya başlıyormuş. Yani bu korkunç bir seviye bence. Ya da işte İbn Sina'lar, Biruniler, onların hani günde 3 saat, 4 saat uyuduğunu, hiç uyumadığını iddia edenler var. Mesela Zamanın Yönetimi kitabında gösteriyor. Ya bunlar çok ilginç öğretiler, öyle söyleyeyim. Size tabii ki uyumayın demiyoruz. Ama genç yaşta 3 saat, 4 saat uyuyarak veya 5-6 saat uyuyarak öyle söyleyelim, hayatı belirli bir yere kadar getirebilirsiniz. Ama yaşınız 30'u geçtikten sonra eğer uyumamaya başlarsanız bu sefer maalesef nörolojik sinirsel problemler ortaya çıkıyor. Sözün özü uyku saatinizi artırmamalısınız arkadaşlar. Bakın özellikle akademide iyi olmak isteyenler, yolunda ilerlemek isteyenler uykusu gelene kadar yatağa girmesin lütfen. Sizden rica ediyorum. Bakın büyük isimlere, hepsi aynı şeyi söyler. İşte ben günde diyor 18 saat çalışıyordum diyor. Artık yaşlandım. Günde 12 saat çalışıyorum. Aziz Sancar, girin röportajına bakın İstanbul Üniversitesi'nde. Uykusuzluktan yorgun düşen kapanan gözlerimi yine bir iş için açıyorum. Yalnız insanlardan değil, işlerden de, özellikle kendi işlerinden çektim elimi eteğimi. Neden bu elini eteğini işlerden çekmiş? Çünkü daha faydalı olmak istiyor. İnsanlığa daha yararlı olmak istiyor. Ne diyor burada? Gelecek kuşakların yararı için çalışıyorum. Onlar için faydalı olabilecek yazılar yazıyorum. Yani özellikle belirli bir yaşı geçtikten sonra, emeklilik seviyesine geldikten sonra belki bu çok uygun bir davranış olabilir. Ama şu an biz yeni nesil, genç kuşak olduğumuz için bizim kendi işlerimizden elimizi eteğimizi çekecek gibi bir durumumuz söz konusu değil. Hem kendimiz gelişeceğiz, hem de etrafımızdaki insanlara ışık olmamız gerekiyor. Yaşınızın kaç olduğunun önemi yok arkadaşlar. Paylaşımcı olmanız gerekiyor. Ve kimle paylaşacağınızı da bir arkadaşımızın sorusu üzerine de konuşmuştuk ya, iyi ayırt etmeniz gerekiyor. Yani saçıp salmamalıyız, değil mi? Saçmamalıyız. Kime yardımcı olacağımızı iyi tayin etmeliyiz. Ve bunu özellikle bu kayıt dışında konuşuyorduk. Tekrar tekrar söylüyorum. Paylaşımcı olmalısınız.
Ne diyor? Faydalı ilaç formülleri gibi kurtarıcı uyarılar düzenliyorum. Ya öyle bir düzenledi ki baksanıza mektuplarını biz 2000 yıl sonra şu an oturmuşuz konuşuyoruz değil mi? Bunların etkilerini kendi yaralarımda deniyorum önce. Bunların etkilerini kendi yaralarımda deniyorum önce. Bu yaralar tamamen iyileşmeseler bile durdu ilerlemeleri. Bakın önce kendimde deniyorum diyor. Ya benim burada size yapmaya çalıştığım şey de aynısı. Yani ben eğer zamanımı yönetmeye çalışmasaydım, zamanımı yönetebiliyor olmasaydım öyle diyelim. Bunu zaten size anlatamazdım değil mi? Şöyle yapmak gerekir, böyle yapmak. Yani bu çok garip bir şey olurdu. Bunu önce kendinizin denemesi gerekiyor. Size de önerim. Siz şimdi dersleriniz var, işte lisansüstü öğrenci arkadaşlar var aramızda. Önce kendiniz deneyin. Ondan sonra arkadaşlarınıza bunu okumasını isteyin ve sonra da nasıl yaptığınızı onlara söyleyin. Yani şu anda mesela bizim üniversitede işte finalsiz geçen arkadaşlar var. O arkadaşlara hocalar, özellikle işte Nurullah hocamız var. Hocalar sordu. Yani siz nasıl dönem 2'de finalsiz geçtiniz? Neden? Çünkü çalışmayı bilmeyen arkadaşlar var. Ders çalışmayı bilmeyen ya da işte bir proje üretmesi gerekiyor ama proje üretemeyen, bilimsel soru soramayan. Yani bunu yapabilen arkadaşlar ne yapacak? Bunu yapamayanlara yardımcı olması gerekiyor. En azından bir kez anlatmakta problem yok. Eğer o talep etmeye devam ederse siz zaten öğretmeye devam edersiniz ve bir kişiyken iki kişi iki işi birden yapıyor olursunuz. Yani burada faydacılık zihniyetiyle de yaklaşmanız gerekiyor. Bir arkadaşınıza yardım ettiniz diyelim. Onun projesine dahil olabilirsiniz. O da sizin projenize dahil olur. Yani iş gücünden kurtararak iki işte birden çalışmış olursunuz. Üç işte birden çalışmış olursunuz. Biraz böyle düşünmek gerekiyor bence. Bunların etkilerini kendi yaralarımda deniyorum önce. İlerlemeleri durdu dedi. Kendim doğru yolu geç öğrendim. Yanlış yollara sapmaktan yorgun düştüğüm bir zamanda öğrendim diyor. Başkalarına gösteriyorum şimdi. Bakın bu direkt sizin akademideki hocalarınız, üniversitedeki hocalarınız. Yani bizlere öğreten yoktu arkadaşlar. Bizleri kimse toplamadı. Böyle online toplantı diye bir şey yoktu zaten. Biz kendi tecrübelerimizi şu an sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Neden? Daha iyi bir nesil olun diye. Daha güçlü bir nesil olun diye. Daha önce o yollarda yürümüş insanlar sizlere bunları anlatıyorlar ki sizler o yollarda yürüdüğünüzde, bu problemleri gördüğünüzde "Aa, ben bu filmi izlemişim" diyebilin diye. Yani çünkü Seneca bile ben bu işi geç öğrendim diyorsa yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani bize belki öğretenler olsaydı biz belki şu an bambaşka konumlarda olacaktık. Başka bir şey konuşuyor olacaktık. Ama şu an bu senaryo böyle ilerledi. Şu an size de öğretimimizin sebebi bu. Lütfen daha güçlü, daha böyle ayakları yere basan nesiller olun. Belki şu an aramızdaki arkadaşların %90'ı öyle zaten. Şu an burada bulunmalarının temel sebebi de o bence. Ama etrafınızdaki insanlara, çok yakın arkadaşlarınıza, dostlarınıza da lütfen bu öğretiyi paylaşın. Haykırıyor. Diyor ki vahşi hayvanlar bile diyor umudun çekiciliğine kapılır. Umudun çekiciliğine kapılma diyor. Ne demiştik umutla alakalı arkadaşlar? Umutla alakalı ne demiştik? Chat kısmına yazabilir miyiz? Birimiz yazsın. Uyumayalım. Umut neydi arkadaşlar? Umut'u yorumlayabilir miyiz bir cümleyle?
Evet, umut eşittir korku. Umut korkuyu getirir. Ummaz olursak korkmaz oluruz. Ummayacaksınız. Bir şeyi ummaya başlarsanız, umut geliştirirseniz zehirlidir arkadaşlar. Bütün vücudunuzu sarar, sonra titremeye başlarsınız. Sonra problem yaşarsınız. Bak bu umut sahibi olmanın bir vahşi hayvan özelliği olduğunu söylüyor ve uzun uzadıya anlatmış bunu örneklerle. Ve şurada çok farklı bir yaklaşım var. Bakın bunu ders kitaplarında hiçbir yerde göremeyiz. Bu tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Mutluluktan çarpık yollara saptığımız zaman direnmemize bile izin yoktur. Şimdi öyle bir zaman gelecek ki bütün işleriniz çok iyi gidiyor olacak. Bakıyorsunuz tak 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 projeler, makaleler, hocamla aram iyi, tezlerim çok iyi çıkıyor, derslerim en yüksek ben alıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Her an hata yapabilirsiniz demek arkadaşlar. Yani zirveye giden yolda problem yaşamayabilirsiniz. O zeka kapasitesinde olabilirsiniz ama zirvede kalmak mesele diyor ya. Yani zirveye çıktığınız anda orada kalabilmek önemli. Orada nasıl kalacağız o zaman? Aynı öğretiyi takip ederek. Tamam ben oldum, tamam ben piştim, artık yeter, kimseye bir şey öğretmiyorum. Zaten iyi ilerliyorum, İnsanlara artık kötülük yapabilirim, artık güç bende dediğiniz anda o mutluluk sarhoşluğuyla çarpık yollara sapabilirsiniz ve sizi tepe takla eder arkadaşlar. Yani geminin burnunun üstüne batması gibi tepe takla olursunuz ve sizi hiç kimse kurtaramaz o zaman. Bak bu defalarca görülmüş, şahsen kısmen biraz da yaşamış biri olarak bunu söylüyorum. Lütfen mutlu olacaksınız. O zaman gelecek. Yani bu öğretiyle, zamanın yönetimiyle çok çalışarak zaten belirli bir yere gelecek insanlarsınız. Ama yukarı çıktığınız anda insanlara yukarıdan bakmamanız gerekiyor. Tamam mı? Bunu birazcık etrafınızdaki hocaları gözlemleyin. İyi hocalardan bahsediyorum. Onların size yukarıdan bakmadığını, sizinle diyalog halinde yüz yüze gözünüze bakarak konuştuğunu anlayacaksınız. Burada kaderden bahsediyor. Geçiyorum. Sağlıklı kalmak için ne kadar yeterliyse o kadar hoşgörülü olun bedeninize karşı. Yani sağlıklı kalmak için belirli bir miktarda bedeninize karşı hoşgörülü olmanız yeterli diyor. Bedenin gelişimiyle ilgilenen arkadaşlar, fitness yapan arkadaşlar özellikle onlara sesleniyorum. Fitness yapmanın, başka mektuplarda söyleyecek bunu, yani vücut geliştirme olayının çok mantıklı olmadığını söylüyor Seneca. Peki yani şu an günümüzde bu tartışmalı tabii. Ben kendi fikrimi söyleyeyim, fitness'a <laughs> karşıyım yani. Onu bir zaman kaybı olarak görüyorum. Oraya birkaç kez denedim ama böyle ne derler, canım sıkıldı yani. Hani daha böyle zamanı kullanışlı olacağı, zihninize iyi gelebilecek, işte ne bileyim yürüyüş yapmak mesela, tempolu yürüyüş olabilir. Bu tarz şeyleri yapmanızı öneriyor. Yoksa bedeninize karşı Hoşgörülü olmayı zaten öneriyor. Bazen birazcık sert davranmak gerekiyor diyor. Özellikle uyku durumunda. Çünkü uykuyu ister beden sürekli sürekli. Ama birazcık o uyku olayını ayarlayabilmek gerekiyor. Yani vücut saatinizin ne zaman doğru çalışacağını, ne zaman işleri iyi ilerlettiğinizin saatini bulmanız gerekiyor. Bunu zamanın yönetimi videosunda özellikle anlatmıştım. Yoksa ruhun öğütlerine pek uymayabilir diyor. Mesela gıda açlığı varsa yatıştıracaksın. İçecek gerekiyorsa susuzluğunu gidereceksin. İşte soğuk oluyorsa ay ben felsefeciyim, soğuğu severim ya da çok sıcak ama ben yine de mont giyeyim. Ya böyle bir saçmalığa gerek yok diyor arkadaşlar. Yani felsefe demek saçmalıkla işte kirli pasaklı takılmayla olacak bir şey değil diyor zaten, değil mi? Özellikle. Dengeli olman gerekiyor. Şurası dengeyi anlatıyor uzun uzadıya. Yani evin kerpiçten mi yoksa işte alaca mermerden mi? Kim ne yapsın bunu diyor, değil mi? Yani çok önemli değil. Önemli olan bir evinin olması. Neye hayran olmalıyız? Hayran olunacak tek şey ruhtur. Akademiye gireceksiniz arkadaşlar. İnşallah buradaki herkes profesör olacak, dekan olacak, rektör olacak. Ben bunu görebiliyorum birkaç kişide. O arkadaşların bakıldığında ruhuna hayran olmak gerekir. Yaptığı işlere hayran olmak gerekir. Ne kadar iyi insan demelerine gerek yok. Ne kadar iyi insan hareketi yapmanız gerekiyor. İnsanlara yardım ederek, insanlara hoşgörüyle yaklaşarak, onlara zaman ayırarak belirli bir ölçüde, öğrenmek isteyene öğreterek, yani acil yardım bekliyor, o insanlara yardım ederek, paylaşımcı olarak siz hayran olacak bir ruh inşa edebilirsiniz. Şu an hepimiz o yolun başındayız arkadaşlar. Yani ben size bu mektupları tahlil yaparken ben tamam oldum, hayran olacak bir ruha sahip, böyle bir şey yok zaten. Yani şu an hepimiz o yoldayız. Hepimiz aynı gemideyiz. Ben biraz geminin kaptanı gibi davranıyorum. Aramızda miçolar var. İşte misafirler var. Hiç eğitime gelmeyenler. Yani kamerasından hiç çıkmayanlar var. Ama bu hayran olunacak ruhu hep beraber inşa etmeliyiz arkadaşlar. Yani bu mektuplar bittiğinde umuyorum ki birçok arkadaş çok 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 ilerlemiş olacak. Büyük bir ruh için büyük hiçbir şey yoktur diye düşünün diyor. Yani bu mektuplara sahip çıkın. Bu mektuplarla beraber ilerleyin. Kendi kendimle, gelecek kuşaklarla böyle konuşursam, sence tanıklık etmek için forma giymekten veya işte aday sesimle, elimle, kolumla desteklenmekten daha faydalı bir iş görmüş olmaz mıyım diyor. Yani ben bir yere aday değilim aslında diyor. Başkanlığa bir şeye aday değilim. Ama ben ne istiyorum diyor. Hayran olacak tek şey ruhun, kendi kendine konuşarak bunu sürekli telkinde bulunmam. Gelecek kuşaklara da bunu aktarmanın daha önemli olduğu bilincindeyim diyor. Evet. Devam ediyoruz. Epikuros'tan örnek veriyor ve şunu söylüyor. Gerçek özgürlüğe ulaşabilmek için felsefeye köle olman gerekir. Bu günün sözü arkadaşlar. Gerçek özgürlüğe ulaşmak nedir?
Ayağına böyle gardiyanların taktığı kelepçeler, prangalar, onlardan kurtulmak gibidir. Belirli bir öğretiye göre hareket etmek. Bu öğreti illa Stoa felsefesi olmak zorunda değildir. Seneca'nın mektupları olmak zorunda değildir. Mesela dün de işte yine oradan bir hocayla konuşuyoruz. Hani felsefe açtı, orada kitaplığı varmış, kendisi konuştu. İşte kimi okuyorsun falan diye sordu. Ben de işte Seneca mektupları falan diye böyle kısaca bahsettim. Ve bana direkt şey dedi, Osso var dedi. Osso muydu? Otto, Osso. Osso öğretisini ben önemsiyorum ve bana çok iyi geliyor dedi. Aa öyle mi, hangi kitabı güzel falan dedim. Not aldım. Not defterime. Yani illa böyle en iyisini bulduk tamam bununla devam etmeliyiz durumu değil. Kötülemek için söylemiyorum. Onun ruhuna o iyi geliyorsa oradan devam etmeli. Çok dini öğreti var. Dini öğretilere sarılmak istiyorsanız onlara sarılıp hareket edebilirsiniz. Felsefe, Platon seviyorsanız Platon'un öğretisiyle hareket edebilirsiniz. Aristoteles hareket edebilirsiniz. İlla bir felsefe, illa dini bir argüman, illa siyasi bir güç de olmak zorunda değil. Bir hocanızla muhabbet etmek iyi geliyorsa onunla muhabbet etmeniz bile yeterli olabilir. Çok böyle aydın hocalar vardı. Ben üniversitedeyken onlarla konuşmaya bayılıyordum yani. Hani belki 10 tane kitap okumaktansa o hocayla bir saat muhabbet etmek bana daha böyle karlı bir işmiş gibi geliyordu. Demek istediğimi anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Burada önemli olan dost edinebilmek. Bunların hiçbiri yoksa sizin dilinizden anlayan, sizin gelişiminize yardımcı olacak dostlar edinmektir arkadaşlar. Ne zaman ki dostlar edinebilirsiniz ya da felsefeyi dost edinirsiniz, işte o zaman gerçek özgürlüğe ulaşırsınız. Gerçek özgürlük nedir? Rahat rahat, ferah ferah konuşabilmek, değil mi? Ferah ferah konuşabilmek. Bugün kendimi çok kötü hissediyorum dediğinizde o size önerilerle gelebilmeli. Ya da o onu söylediğinde siz ona önerilerle gidebilmelisiniz. İşte bu özgürlüktür. Felsefe kendisini onun kucağına bırakan, teslim eden kişiyi başka güne ertelemez, hemen şifa olur diyor. Tabii kendisi felsefeci olduğu için bunu söyleyecek. İşte felsefeye köle olmak gerçek özgürlük demektir. Benim size önerim bir öğretiye sahip çıkmanız ve o öğretiye göre hareket etmeniz. O zaman özgür hissedeceksiniz. Daha rahat, daha mutlu hissedeceksiniz. İyi olmaya çalışacaksınız. İyi olmaya çabalayacaksınız. Çünkü farklı farklı öğretiler var. Mesela işte Budizm'in de kendisine göre bir öğretisi var. İşte Hindistanlı biri var mesela. Adını şu an hatırlayamıyorum. Onun YouTube'da videoları var mesela. Hep baktığınızda bizim buradaki okuduğumuz kitapları başka bir dille ifade ediyor. O da güzel oluyor. Ya da motivasyon konuşmaları var. Onlara bakabilirsiniz. İyi geliyorsa. Ya da işte birilerinin biyografileri var. Storybox diye bir YouTube kanalı var. Orada mesela çok ilginç ilginç hayat hikayeleri var. Onlara bakabilirsiniz. Sizi motive edecektir. Kesinlikle söylüyorum. Bunlarla kendi ruhunuzun iyi olmasını, en iyiye ulaşmasını pekiştireceğinizi düşünüyorum.
Diyor ki neden kendi sözlerini değil de Epikuros'un sözüyle bitiriyorsun diye soruyorsundur belki. Kaç tane mektup oldu? Çünkü diyor Epikuros'un sözü herkesin sözüdür. Ortaya söylenmiş bir söz varsa artık o herkesin sözüdür diyor. Çünkü bu artık herkese yansımıştır. Ben bir tragedyada ya da işte bir togata'da gidip bir şey yazmıyorum diyor. İşte o dönemki Romalı halkın hayat hikayesiyle alakalı olaylardan bahsediyor. Ben herkesin sahip olabileceği, herkesin rahat rahat söyleyebileceği cümleler kurmaya çalışıyorum diyor. Ona da böyle bir öğretide bulunmuş. Felsefeyle az önce ele aldığım konuyla ilgili bir dizeyi şimdi sana örnek vereceğim diyor. Nedir örneği? Gelip geçici kazançları kendi malımız saymamalıyız. Yani dünya fani diyor aslında, değil mi öğretisinde? Dünya fani öğretisi biraz nasıl söyleyeyim, sürekli üzerine düşünüldüğünde insanı aşağıya çeken bir şey. Yani bu bilinçli olabiliriz, tamam dünya fani okey. Ama bu dünya fani diye hiçbir şey çalışmayacağız, olduğumuz yerde yatacağız olayını da göstermiyor. Yani bazen böyle biriyle konuştuğunda şey yapar ya, en uç örneği verir. En uç, yani en uçta örnek vererek seni alt etmeye çalışır. Buraya götürmemeliyiz bu olayı. Sadece rahat olun diyor, yani rahat. Hayatta kaybetmek de var arkadaşlar. Kazanmak kadar kaybetmek de çok normal bir şey. Önemli olan kaybetme durumunda B, C, D, E planlarınız var mı? Ona bakmak. Bununla alakalı kayıttan sonra bir şey anlatacağım size. Şimdi birinden dileyerek elde ettiğimiz her şey bir başkasının malıdır diyor. Bağımlı kalmakla alakalı. Özellikle akademide liyakatin tartışıldığı son döneme baktığımızda sürekli birilerinden bir şeyler dileyerek hareket ediliyor gibi bir durum söz konusu. Ama bu sadece bu dönemin siyasi konjüktürüne uygun bir şey değil. Her zaman bu böyle geçip böyle gitmiş. Uluslararası mecrada yine aynı şekilde ama onlarda nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Onlarda şöyle, eğer Enes gerçekten çok iyi bir öğrenci, Enes gerçekten çok iyi bir öğrenci ise, diyelim ki Michael diye bir profesör var. O diyor ki Enes'i ben gördüm, laboratuvarda şöyle çalışıyor, böyle iyi. Yani iyisini de söylüyor, kötüsünü de söylüyor. Ama çok çabuk sinirleniyor. Bak, hem beni övdü hem de benimle alakalı kötü bir şey söyledi. Almak isterseniz mal ortada, buyurun diyor. Ve referans mektubunu bu şekilde yazıyor. Ama genel durumda böyle çok kötü özelliklerden bahsetmez. Enes çalışkandır, şöyledir, laboratuvara zamanında gelir, insanlarla iyi konuşur, işte takım arkadaşıdır, almanızı öneririm. Bir sorunuz varsa da bana yazın diye motivasyon mektubu ya işte ne diyorlar ona? Recommendation, öneri mektubu sunar. Ve dikkat ederseniz yönetim şekli aynı. Bizde biraz daha herkese öneri mektubu yazılma zorunluluğu varmış gibi bir durum söz konusu. Öğrenci arkadaşlar geliyorlar, hocam bana öneri mektubu yazar mısınız? Ya ben seni tanımıyorum ki, yani nasıl yazabilirim ben seninle ilgili? Değil mi? Ya buna da dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Tamam mı? Sizden rica ediyorum. Bir hoca sizi tanımıyorsa ona gidip ondan bana recommendation letter lütfen yazar mısın diye sormayalım. Sizi tanınması gerekir. Sizi iyi tanıyor olması gerekir ki ancak onu yazabilsin. Tamam mı? Bu cümleyi de oraya bağlamış olduk. Ve son nokta nedir? Verilebilen mal alınabilir de. Yani sizin sahip olduğunuz bilgiyi siz paylaştığınızda sizden bir şey eksilmeyecek zaten. Emin olun, iyilik yaptığınızda başka yerden, hiç beklemediğiniz yerlerden iyilik geliyor. Buna isterseniz inanış deyin, isterseniz tabu deyin, isterseniz totem deyin. Ben ömrüm boyu en azından işte akademiye girdiğimden beri her zaman paylaşımcı olmaya çalıştım. Hiçbir şeyimi de saklamadım. Normalde akademide bir miktar saklamak gerekir. Bu belki doğru bir öğreti. Hani bunu her şeyinizi paylaşın diye önermeyeceğim ama ben biraz öyle biriyim. Biraz daha böyle tırnak içinde savurgan yani. Önemsemeden paylaşıyorum. Ama emin olun siz bir şeyleri paylaştığınızda karşılığını kat be kat alıyorsunuz. O halde bugünün öğretisi olarak şunu öğrenmiş olmalıyız bence. Gerçek özgürlüğe ulaşabilmek ancak felsefeyle olur diyoruz. Bir öğretiye sahip çıkmayla olur diyoruz. Benim burada söyleyeceklerim bu kadar. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.